Herkese merhaba. Ben Ömer Batuhan Akyavaş. Sizlere kalem aşı tiplerini anlatacağım. Kalem aşı, üzerinde birkaç tomurcuk bulunan ve bir sürgünden oluşan kalemler ile yapılan aşılara kalem aşıları denir. Kalem aşısı yöntemleri yarma, kabukaltı, kakma, dilcikli ve dilciksiz aşı, köprü ve kemer aşı, kulakçıklı yani muz aşı. Yarma aşı en eski aşı yöntemlerinden birisidir. Bu aşı 2,5-10 cm ve daha yüksek çaplara sahip ağaçlara yapılabilir. Kışı ılık geçen bölgelerde yarma aşı kış dinlenme dönemi içerisinde her zaman uygulanabilir. Ancak ilkbahar gelişme döneminin başlamasından hemen önceki dönemden uygun aşılama zamanıdır. Aşı yapılacak dal veya gövde çaplarına göre testere veya makasla kesilir. Keskin bir bıçakla yara düzeyi perdahlanarak düzeltilir. Bir bıçak veya aşı baltası yara açılacak yere konularak üzerine yavaşça vurularak aşı yapılacak yarık açılır ve yara kapanmaması için araya yalancı kalem denilen sert bir odun parçası yerleştirilir. Kabuk altı aşı basit, kolaylıkla yapılabilen ve başarı oranı yüksek bir aşıdır. Aşının yapılma zamanı da oldukça geniştir. İlkbahar gelişme döneminin başlamasıyla yaz gelişme döneminin sonuna kadar anaçta kabuk kalktığı sürece kolaylıkla yapılabilmektedir. Genellikle çeşit değiştirmek amacıyla çapları 15-30 cm'ye kadar olan kalın ağaç ve dallarda yapılmaktadır. Anaç çapına bağlı olarak aşılamada 3-5 adet aşı kalemi anaç üzerine yerleştirilebilir. Anaç aynen yarma aşıda olduğu gibi makas ya da testere ile kesilir ve yara yüzeyi perdahlanarak düzeltilir. Bu işlemden sonra anacın kabuğu rüzgar yönü de dikkate alınarak aşağı doğru 2 veya 4 cm uzunluğunda çizilir ve kabuk hafifçe kaldırılır. Kakma aşı, gerek çeşit değiştirme gerekse tutmayan göz aşılarının yerine yapılan bir onarma aşı şeklidir. Gövdesi çok kalın olmayan ağaç ve fidanlara kolaylıkla uygulanabilir. Anaç makas veya testere ile düzgün bir şekilde kesilir, kesim yüzeyi perdahlanarak düzeltilir ve anacın yan tarafta V şeklinde oluk açılır. Yine kalem en alt gözün karşı tarafından V şeklinde yontularak anaca yerleştirilir. Aşı bağlama materyaliyle bağlanır ve macunlanır. Aşının başarılı olabilmesi için anaç ve kalemin kambiyumlarının birbiriyle temas etmesi ve sıkıca bağlanması gerekmektedir.
Dilcikli ve dilciksiz aşı eşit çaplı anaç ve kalemlerle yapılan, bu nedenle de tutma oranı yüksek olan bir aşı şeklidir. Asma yetiştiriciliğinde çok kullanılmaktadır. Fidan yetiştirmek amacıyla kullanılır. Anaç ve kalemde eşit ve düzgün yüzeyler oluşturulur. Bu işlemden sonra anaç ve kalemde açılan yaradaki öz kısımlarının tam üst kısmından kabuklara paralel olarak anaç ve kalemde yara yüzeyinin 1/3'ü kadar yara açılır. Bu şekilde açılan dilcikler karşılıklı olarak birbirine geçirilir ve aşı bağıyla sarılır. Dilciksiz aşıda ise çok keskin bir bıçakla anaç ve kalemde eğimli olarak anaç ve kalem çapının yaklaşık 3 katı uzunluğunda düzgün bir kesim yapılır. Kemer aşı, ağacın kökleri, toprak işleme aletleri, hastalıklar veya kemirgen hayvanlar tarafından zararlandığında uygulanan bir onarma aşı yöntemidir. Zararlanmış ağacın etrafına 12,5 veya 10 santimetrelik aralıklarla dikilmiş çöğürler ilkbaharda aktif büyümenin başladığı dönemde gövdeye aşılanırlar. Ağacın etrafına dikilen çöğürler uç kısmı 0,6-1,2 cm kalınlığında olmalıdır arasında. Bu uçlar bir kenarları boyunca 10 veya 15 cm uzunluğunda yüzlek olarak kesilirler. Çöğürün ucunda veya uzun kesiti aksi yönde 1,2 santimlik uzunlukta ikinci bir kısa kesim daha yaparak çöğürün gövdesi ucu keskin bir kama şeklini alır. Köprü aşı, onarma aşı tiplerinden biri olup değişik nedenlerle gövdede meydana gelen zararı onarmak amacıyla uygulanmaktadır. Köprü aşı ağaçta aktif büyümenin başladığı ve gövdenin kolaylıkla kabuk verdiği ilkbahar başlarında uygulanır. Bu aşıda ilk olarak yaralanmış kabuğu temizleyerek sağlam ve zararlanmamış dokuya kadar kesim yapılır. Sonra yaralı bölgenin hemen üzerinde her kalem için gövdede 5 veya 7,5 santim uzunluğunda ve kalemle aynı kalınlıkta bir kabuk parçası kaldırılır. Kesilen kabuklar 1,2 santim uzunluğunda bir dil kısmı bırakılarak çıkartıp atılır. Kök aşı. Bu aşı metodu ise kök üzerine kalem aşı uygulanarak gerçekleştirilir. Aşı metodu olarak genellikle dilcikli aşı kullanılır.
Anaç olarak kullanılan kök bütün halinde veya parça halinde olabilir. Aşı yapılacak kök ve kalemlerin gözlerinin dinlenmede olduğu dönemde alınır ve aşı zamanına kadar nemli ve serin bir ortamda muhafaza edilirler. Aşı işlemi gerçekleştirildikten sonra aşılar 4 veya 7 derece arasında nemli ortamda muhafaza edilerek ilkbaharda havaların ısınması ile birlikte doğrudan fidanlığa dikilir. Ayrıca aşıdan sonra bitkiler 20 derece sıcaklıkta kallus oluşumu için bekletildiğinden sonra da fidanlığa dikilebilirler. Eğer aşı yapımı güç olduğu için yaygın bir şekilde uygulanmayan bir aşı metodudur. Eğer şeklinde anaçta kesim yapılır ve anaçtaki yere uygun bir şekilde kalemde hazırlanarak aşı gerçekleştirilir. Bu aşı metodunun uygulanabilmesi için anaç ve kalemin aynı kalınlıkta olması gerekmektedir. Yanaştırma aşı. Bu aşı metodu iki ayrı ancak yan yana olan bitkinin birbiriyle aşılanması prensibine dayanır. Aşı yeri kertikli veya dilcikli olarak hazırlanabilir. Aşıdan sonra aşı bölgesi sıkı bir şekilde bağlanır. Genellikle vejetasyon döneminde uygulanır. Aşıda başarı sağlandıktan sonra anaç olarak seçilen bitki aşı noktasının üstünden çeşit olarak seçilen bitki de aşı yerinin altından kesilir. Kenar yani yan aşı. Dilcikli aşı için çok kalın, yama veya kabuk aşısı için de ince olan anaçların aşılanmasında kullanılır. Bu aşı metodunun anacın yan tarafında eğimli ve içeriye doğru kesim yapılır. Anaçta açılan yere girebilmesi için kalemin her iki tarafı da inceltilir. Anaca yerleştirilir. Aşı bölgesi sıkı bir şekilde bağlanır. Turunçgillerin çöğürlerinin aşılanmasında ve çamgillerin aşılanmasında bu metot kullanılmaktadır. Makine kullanılarak yapılan aşı, bu metot son yıllarda kullanılmaya başlanılmıştır. Bu metodun esasını gözlerin dinlenmede olduğu dönemde kökleriyle sökülen anaçların makine yardımıyla aşılanması, kontrollü ortamlarda kallus oluşturması ve bu şekilde fidan elde edilmesi oluşturmaktadır. Anaçlar köksüz çelik şeklinde olursa aşı işleminden sonra anaçların sera ortamında köklendirilmesi gerekir. Aşı makinesinin aşı gerçekleştirme şekline göre aşıya ad verilir. Bu metot özellikle bağ ve cevizde kullanılmaya başlanılmıştır. En fazla tercih edilen aşı şekli ise omega'dır. Ancak omega aşının dışında da birçok mekanik aşı şekli vardır. Makine kullanılarak gerçekleştirilen kalem aşılarında anaç ile kalem arasında çok sıkı bir birleşme sağlandığı için aşıların başarı oranı oldukça yüksek olmaktadır. Genellikle makineli aşı uygulamalarında anaç ve kalemin aynı kalınlıkta olmasına gerek vardır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.